Güne başlarken uyandığında ilk ne yaparsın?
Güne başlarken, eee, hepimiz gibi, yani birçoğumuz gibi diyeyim, eee, telefonumla ilgileniyorum. Bakıyorum kimler ne yapmış, kimler ne paylaşmış. Önce ona bakıyorum, sonra kalkıyorum, kahvaltımı ediyorum derken zaten gün akışı devam ediyor.
Eğer hayatın ile ilgili tek bir şeyi değiştirme şansın olsaydı bu ne olurdu?
Ne olabilirdi Reyhan? Yardım et. <chuckles> Ne değiştirebilir? Aslında hani yok herhalde ya hayatımla ilgili değiştirmek istediğim. Her şeyden. Yo, mem- bölümümden çok memnunum. Her şeyden çok memnundum. Eee, ben aslında kaderciyim biraz da. Hani bu olduysa demek ki vardır bir bildiği Allah'ın diyorum ve bu olması gerekiyormuş diyorum. Hayatımda değiştirmek istediğim hiçbir şey yok.
Şu ana kadar hayatında yaptığın en saçma şey ne?
En saçma şey. <chuckles> Allah'ım ne olabilir ki? Çok vardır. Ben gerçekten saçmalıklarım da çok olur ama şu anda hiç aklıma gelmiyor.
Sana asla yakışmadığını düşündüğün renk hangisi?
Eee, bana asla yakışmadığını düşündüğüm bir renk yok fakat ben siyah ve beyaz renklerini çok severim ve genellikle koyu renkleri tercih ederim. Siyah en sevdiğim renk.
Kimsenin bilmediği bir korkun var mı?
Kimsenin bilmediği bir korkum. Eee, evet var. Bunu hiçbir yerde söylemedim. Çünkü insanları etkilemek istemiyorum. Eee, nefes boruma bir şey kaçmasından çok korkuyorum. Bu umarım sizleri etkilemez çünkü ben de buna geçen yıl yakalandım. Çok gariptir ki, eee, jelibon yerken bir anda boğazıma takıldığını hissettim ve dedim ki galiba nefes borumda kaldı ama aslında öyle bir şey yok. Sonra ben bunu, bunu psikolojik bir takıntı haline getirdim ve, eee, sürekli işte ne, ya nefes boruma bir şey kaçarsa, ya nefessiz kalırsam, yani aslında işin özü nefessiz kalmaktan korkuyorum maalesef.
Birini aramadan önce ne söylediğini kendi kendine tekrar ettiğin oldu mu?
Kesinlikle ederim. Bir de ben şöyleyimdir, mesela bir programa katılacağım ya, eee, hemen düşünürüm acaba ne sorabilirler, ne cevap verebilirim? Önce bir prova yaparım ve hiçbir zaman da yaptığım prova gerçekleşmez. Yani benim düşündüğüm sorular olmaz, daha farklı sorular olur. İnsanları da aramadan önce ne söylesem diye düşünürüm.
Şans getirdiğine inandığın ritüelin var mı?
Şans getirdiğine inandığım bir ritüelim yok ama, eee, şuna, eee, tamamen inanıyorum ki olumlu düşünce her şeyi etkiliyor. Gerçekten olumlu düşündüğümüzde bir şeyler çok daha olumlu oluyor. Kötü düşündüğümüzde maalesef ki kötü şeyler oluyor.
En büyük hayal kırıklığın ne?
En büyük hayal kırıklığım. E, şöyle şu an aklıma gelen bir şeyden bahsedeyim. Tabii ki daha çok vardır. Eee, ama lisede bir arkadaşımın bana yaptığı bir Yanlış vardı. O beni çok, tabii ki içeriğini anlatmayacağım ama o beni çok hayal kırıklığına uğratmıştı. Onun dışında da şu an aklıma gelen bir şey yok.
Söylediğin bir yalanı unutup doğruyu söylemek zorunda kaldığın oldu mu?
Şöyle söyleyeyim, ben yalan söylemekten nefret ediyorum. Çünkü yalan söylemeyi beceremiyorum ki, hani, olmuyor. Ben direkt belli ederim. Hani, arkadaşlarıma bir şey söylemeye çalışırım mesela. Yalan değil aslında, şaka, onu bile beceremiyorum. O yüzden hiç yalan işlerine girmiyorum.
Arkadaşlık kurarken kıstaslarınız nelerdir?
Arkadaşlık kurarken önce güvenilir olması çok önemli tabii ki herkes için ve sıcakkanlı olması benim için çok önemli. Maalesef soğukkanlı insanlarla pek anlaşamıyorum. Ben de sıcakkanlı olmayı çok seviyorum çünkü. Güvenilir olması, sıcakkanlı olması benim için çok önemli.